Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Herkese iyi cumartesileri diliyorum. Bugün herkesin işine yarayabileceği şöyle kısa bir video paylaşmak istedim. Benim de kullandığım, genelde de birçok arkadaşımın ve yatırımcının da kullandığı telefonunuzdaki borsa uygulamaları hakkında bahsedeceğim. Bunların en faydalıları, sizin işinize en yarayabilecek olanlardan bahsedeceğim. Bu uygulamalar sayesinde hem şirketleri hem şirketlerin verilerini, hisselerin verilerini daha iyi şekilde takip edebilirsiniz. Hem de bazı uygulamalarla kendinizi test edebilirsiniz. Aralarından mutlaka bildikleriniz de ve kullandıklarınız da olacaktır. Ama onun dışında eğer bilmediğiniz varsa da sizin de işinizi takip etmenizi kolaylaştıracağına eminim. Uygulamaların kısaca özetini de sayfalarını da inceleyeceğiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Borsalar ve yatırım araçları hakkında videolarımızı yüklemeye devam ediyor olacağız. Hadi en faydalı borsa uygulamalarına bakalım. Evet, ilk olarak Investing var. Investing zaten muhtemelen herkesin kullandığı bir uygulamadır diye düşünüyorum. Ama eğer kullanmayan varsa Investing'i Apple Store'dan indirebilirsiniz. Investing'den birçok şeyi kontrol edebilirsiniz. Endeksleri görebilirsiniz. İşte BIST 100, BIST 30, bankalar, Dow Jones, S&P ve diğer yurt dışı endeksleri gibi ve emtiaları görebilirsiniz. Altın, gümüş, bakır, ham petrol, Brent petrol vesaire gibi. Üçüncü sayfada da endekslerin vadeli piyasasını görebilirsiniz. Onun dışında hisse senetleri kısmına tıkladığınızda da o günün en aktif, işte en çok kazananları, en çok düşen hisseleri görebilirsiniz. Investing'e devam ettiğimizde burada yine 4. sayfada döviz kısmı var. Burada da Türk lirasının ya da işte diğer para birimlerinin döviz oranlarına ulaşabiliyorsunuz. Onun dışında ETF kısmı var. Buradan ETF'lerin değerlerine ulaşabiliyorsunuz ve tahviller, işte ABD 30. yıl hazine bonosu, 10. yıl hazine bonosu, bonoları. Buradan da tahvillere bakabiliyorsunuz. Ve son olarak da burada kripto para kısmında da hacmi yüksek kripto paraların günlük değişimlerine ulaşabiliyorsunuz Investing sayesinde. Investing'le aynı zamanda en son haberlere de bakabiliyorsunuz, buradan takip edebiliyorsunuz. Yine ekonomik takvim bence çok önemli. Buradan da önemli hangi haberler, hangi detaylar gelecekmiş oradan o hafta, işte gelecek hafta, yarın veya bugün bakabiliyorsunuz, takip edebiliyorsunuz. Onun dışında kendinize takip listesi oluşturabiliyorsunuz. Benim oluşturduğum takip listeleri işte mesela yatırım yaptığım işte NNF ve TCD fonlarının portföylerinde olan şirketleri ekleyip fonların o günkü değerlerini az çok tahmin ediyorum. Onun dışında işte Amerika'dan, işte Türkiye'den daha ikinci seviyede takip ettiğim hisseleri buraya ekleyip hatta bunları da genelde işte en yüksekten en düşene göre sıralayıp o şekilde takip ediyorum. Hatta yatırımlarımı da ben genelde bu şekilde yapıyorum. Yani işte mesela ben en çok takip ettiğim 50 hisseyi alıyorsam mesela bakıyorum bazen elimde bir nakit vardır. Belki yatırım yapmayı düşünüyorumdur o gün ya da müsait bir hava vardır. Ve ben de işte o gün mesela beğendiğim hisseleri oraya aldığım için o gün en düşenlere bakıyorum. Eğer o gün en düşen hisselerden hala o hisseyi beğeniyorsam, o şirketi beğeniyorsam, mesela %2, %3 düştüyse en alt seviyelerde ya da daha düşük seviyelerde düştüyse o hisseye o gün yatırım yapıyorum. O yüzden böyle hep hisseleri alırken bu listemde açıkçası en aşağıda seviyelerde olmasına bakıyorum genelde. Onun dışında varlıklarım kısmı var. Burada da portföylerinizi ekleyebiliyorsunuz. İşte hangi hisseleriniz ne kadar Ya da işte hangi emtialarınız ne kadar, hangi fonunuz ne kadar varsa onları da varlık olarak ekleyip kendinize ait burada portföy değeri gözüküyor. Tabii şu anda ben kapadım. Onlara bakabiliyorsunuz. Investing gerçekten herkesin kullandığı güzel bir uygulama diye düşünüyorum. Biraz daha farklı detaylara inmeye çalıştım. Bilmediğiniz bir özelliği varsa da fikir sahibi olmanız adına. İkinci olarak Temettü diye bir uygulama var. Ebru Kaya'nın yaptığı bir uygulama. Burada Temettü diye yazdığınızda zaten Apple Store'a indirebilirsiniz. Burada temettü takvimi gibi, yani yaklaşan, işte hatta şurada yaklaşan kısmının hemen altında değiştiğinizde gerçekleşmiş temettüleri de görebiliyorsunuz. Bu uygulama ben ciddi çok seviyorum. Çünkü temettüye yatırımlarımda çok önem verdiğim için buradan işte hangi şirketin temettüsünün yaklaştığını genelde takip ediyorum. Ara ara işte hangi şirketlerden yakın zamanda nakit akışı sağlayabileceğim ona bakıyorum. Onun dışında keşfet bölümünde de işte en yüksek temettü verimine sahip hisseler, işte gelecek yüksek verimli temettü ödemeleri ve toplulukta en popüler hisseler gibi bölümler de var. Temettü uygulaması gerçekten güzel bir uygulama. Borsa yatırımcısının da bence telefonunda olması gereken bir uygulama. Üçüncü olarak Kap Mobil. Bu uygulamada da şirketleri izlemenize alıyorsunuz, şirketi izle diyorsunuz ve işte o şirketin bir kap bildirimi olduğunda size bildirim düşüyor. Bu da neyi sağlıyor? Bir haberi belki birçok kişiden önce siz öğrenip o şirkete belki yatırım yapmaya karar verebilirsiniz. Sonuçta eğer önceden birçok kişiden önce girdiyseniz o hisseyi, o şirketi daha düşük fiyattan alma şansını elde edebilirsiniz. O yüzden Kap Mobil'de bence iyi bir uygulama. Burada da şirketlerin kaplarını, işte şirketlerin haberlerini takip etmede faydalı bir uygulama telefonunuz için. Dördüncü uygulama Fixel'in yaptığı, burada Apple Store'da bu şekilde gözüküyor. Burada işte borsa fiyat tahminleri diye bir uygulama. Ben buradan da açıkçası çok faydalanıyorum. Buradan tüm yatırım şirketlerinin hedef fiyatlarını görebiliyorum. İşte 25.05'te Ak Yatırım link için 42 lira hedef fiyat vermiş. Şu anki fiyatı da 33 liraymış. Buradan birçok şirketin, yatırım şirketinin verilerine ulaşabiliyoruz. İşte mesela HSBC Arçelik için 31.940 iken 43 lira 400 kuruş hedef fiyat vermiş. Buradan yatırım yapacağım şirketlerin ya da yaptığım şirketlerin açıkçası yatırım şirketleri tarafından olan bakış açısına erişiyorum. Yani farklı bir göz. Sonuçta herkes burada yanılabilir, hata yapabilir, işte görmediği bir şey olabilir. Burada acaba benim düşüncelerimin yatırım şirketleriyle ne oranda uyuştuğuna biraz da bakıyorum. Zaman zaman uyuşmadığı da oluyor. Zaman zaman yatırım şirketlerinin geç geldiği de oluyor. Ama mutlaka bu bilgiyi de değerlendirme aşamasına almak kendiniz için bence faydalı olabileceğine inanıyorum. O yüzden borsa fiyat tahminleri uygulaması da bence çok faydalı. Aynı zamanda buradan raporlara da ulaşabiliyorsunuz bu arada yatırım şirketlerinin. Gerçekten güzel bir uygulama. Sadece işte sayfam oluşturduğunuzda güncel olmuyor. O tarafın biraz güncellenmesi gerekiyor. En son zaten performans iyileştirmeleri bir yıl önce olmuş. Orada ufak bir eksiği var ama genel olarak benim işimi bu şekilde görüyor. Beşinci olarak FinFree uygulaması var. Ben masaüstü üzerinde birçok kişinin belki bildiği üzere FinTables kullanıyorum.
Fakat mobilde Finfree uygulaması da gerçekten çok başarılı. Hatta benzer bir işleyişleri var ve Finfree şu anda ücretsiz ama mesela FinTables ücretli. Fakat tabii mobil üzerinden bir tık daha böyle verileri görmek bazen zor olabiliyor. Biraz daha arayüzü belki iyileşebilir ilerleyen zamanlarda Finfree'nin. Gerçekten güzel verileri bize ücretsiz bir şekilde sağlıyor. O yüzden faydalı görüyorum. İşte mesela bir şirketin aktiflerine, dönem varlıklarına, duran varlıklarına, bunların büyümelerini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda kendinize bir deneme portföyü oluşturabiliyorsunuz ve bu deneme portföyünün de nasıl performans gösterdiğini işte kendiniz de deneyerek görmüş oluyorsunuz. Bununla beraber yarışmalara katılabiliyorsunuz. Hatta kendiniz arkadaşlarınızla yarışmalar düzenleyebiliyorsunuz burada. Atıyorum aylık, 6 aylık, 3 aylık yarışmalar düzenleyebiliyorsunuz. Yine Finfree'nin kendi yarışmaları da var. Eğer başarılı bir şekilde portföy yönetirseniz işte orada işte 50 lira, 100 lira, 200 lira, 1000 lira gibi ödül kazanma şansınız da var. Onun dışında işte bir şirketin aynı sektörden diğer şirketlerini de gösteriyor. İşte ne bileyim istatistiklerini gösteriyor. Hisse başına kar, FK, işte FD, FAVÖK, bugünkü fiyat aralığı, 52 haftalık fiyat aralığı, işte finansal oranlar, bunları gerçekten güzel gösteriyor. O yüzden Finfree de bence güzel. Hatta yani çok hızlı bir şekilde de sürekli güncelleniyor. Yeni fonksiyonlar, yeni özellikler geliyor. Aynı zamanda bildiğim kadarıyla Gedik Yatırım'ın da Finfree'ye yakın zamanda bir yatırımı oldu. O yüzden bir yatırım şirketi tarafından da desteklenen bir aslında mobil uygulama. Güzel bir uygulama, faydalanabilirsiniz. Altıncı olarak Borsa Ligi. Bu uygulamayı da kullanıyorum. Bu da Apple Store'da solda gördüğünüz sayfadaki gibi. Buradan da kendinize işte her ay 10 hisselik portföy oluşturabiliyorsunuz. Tabii bunu gün içerisinde sürekli olarak değiştirebiliyorsunuz. Buradan işte iyi bir performans gösterirseniz işte ilk 100'e 50 lira gibi bir ödül var. İşte 1, 2, 3'e de 2000 lira, 1000 lira, 500 lira gibi ödüller var. Borsa Ligi de bence güzel bir uygulama. Burayı da genelde fonlayan halk yatırım oluyor. Buraya reklam veren. Bu da gerçekten hem aylık olarak hem genel olarak günlük olarak siz kendinizi performansınızı değerlendirebileceğiniz, performansınızı deneyebileceğiniz ve aynı zamanda da ödül kazanma şansı elde edebileceğiniz bence bu uygulama. Güzel, kolay bir uygulama. Arayüzü de çok rahat. Borsa Ligi burada sizin için faydalı olabilir. Yedinci olarak biraz yurt dışı piyasalarla ilgileniyorsanız ve İngilizceniz eğer var ise Market Watch uygulaması size fayda sağlayabilir. Buradan kendinize ait işte watch listler yapabilirsiniz ve dünyadaki birçok büyük şirketin, işte dünyadaki birçok ekonomik verinin, ekonomiyi etkileyebilecek, piyasaları etkileyebilecek birçok olayı buradan görebilirsiniz. Bu haberleri görebilirsiniz. Bu haberlerin piyasaya olası etkilerini düşünebilirsiniz. O yüzden Market Watch'u da buraya koydum. Özellikle yurt dışı piyasalarla ilgileniyorsanız Market Watch kesinlikle sizin için faydalı olacaktır. Evet, finansal okuryazarlık adına elimizden geldiğince biz de ücretsiz bir şekilde faydalı olmaya çalışıyoruz. Bugün de en faydalı borsa uygulamalarına baktık. Bu uygulamalar gerçekten sizi çok daha bilgili, finansal okuryazarlığı yüksek kişiler olmanıza yardım edebilecek uygulamalar. Bununla beraber Finfree gibi uygulamalarda böyle kısa slaytlı eğitimler de var. Oradan da yine o eğitimleri de okuyabilirsiniz. Burada bilgi çok güzel bir şey. Bilgi paylaştıkça güzel ve bilgiyi aldıkça gerçekten kendinizin ne kadar geliştiğini görebilirsiniz.
Hem YouTube'da hem Twitter'da gerçekten ücretsiz bir şekilde kaliteli bilgi sağlayan ve kaliteli içerik üreten birçok içerik üretici var bu konuda da. Umarım bu videomda sizlere faydalı olabilmiştir. Kanalımızı desteklemek için abone olup videomuzu beğenmeyi, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın.